Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu Fasikül Türkçe kitabının harf bilgisi konusuna başlıyoruz. Evet. Ses, harf ve alfabe nelerdir? Öncelikle bunları göreceğiz arkadaşlar. Akciğerlerden gelen havanın ses yolunda oluşturduğu titreşime biz arkadaşlar ses diyoruz. Yani sesimizin çıkması için gereken şey neymiş arkadaşlar? Hava. Akciğerlerimizden hani nefes alıyoruz ya. Nefes aldıktan sonra biz o havayı dışarıya verirken e, boğazımızdan hani ağzımızdan dışarıya veriyoruz ya da burnumuzdan dışarıya veriyoruz. Ağzımızdan dışarıya verirken arkadaşlar ses telleri dediğimiz ses telleri dediğimiz bizim boğazımızdaki e, tellerin titreşmesiyle arkadaşlar ses oluşuyor. Dildeki sesleri gösteren işaretlere ise biz arkadaşlar harf diyoruz. Evet, bu harfler şöyle baktığımız zaman arkadaşlar bir araya gelerek alfabeyi oluşturuyorlar. Yani bir, de, bir dilde harflerin belirli bir sıraya dizilmiş bütününe alfabe diyoruz. Bakın sesimiz var. Seslerin sembollerine biz harf diyoruz. Harfleri bir araya getiriyor ve alfabeyi oluşturuyoruz. Evet, Türk alfabesi Latin harfleri esas alınarak kabul edilmiştir. Alfabemizde arkadaşlar toplam yirmi dokuz tane harfimiz vardır. Bakın burada arkadaşlar sayılarıyla birlikte bakın harfimizin sırası, onun arkasından küçük yazılışı ve hemen büyük yazılışı olmak üzere arkadaşlar bakın e, harflerimiz ve bütün alfabemiz burada arkadaşlar görünmekte. Alfabemizin ilk harfi A harfi, son harfi de arkadaşlar bakın Z harfidir. Birincisi A dedik, yirmi dokuzuncu harf ise Z harfidir. Evet, şimdi ses, harf, ondan sonra da alfabeyi gördüğümüze göre arkadaşlar hemen devam edelim. Harflerin özellikleri var. Nedir peki bu özellikler arkadaşlar? Ağzımızdan hiçbir engele uğramadan çıkan harflere arkadaşlar düz olarak hani biz sesimizi çıkartırken hiçbir engele, bazen dilimiz, bazen e, damağımız, bazen arkadaşlar hani böyle e, dişimiz diyelim, o tür engellere bazen hava çarpar ve ona göre ses oluşur. Ama burada arkadaşlar özellikle ünlü harfler için ünlü harfler için kesinlikle hiçbir engele uğramadan çıkan harflerdir. Evet, bakın harfler öncelikle birincisi ünlü harfler, ikincisi de ünsüz harfler olmak üzere başta ikiye ayrılıyor. İşte arkadaşlar bahsettiğimiz Bakın hiçbir engele uğramadan çıkan harfler ünlü harfler. Diğer bir ismiyle arkadaşlar sesli harfler diyoruz biz bunlara. Nedir bunlar? Bakın A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bakın ağzımızdan hava çıkarken, ses çıkarken arkadaşlar ağzımızın aldığı şekle dikkat edin. Herhangi bir şey havanın önüne gelmiyor. Bir engel oluşmuyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet, sekiz tane, sekiz tane arkadaşlar bakın ünlü harf var. Bunlardan kendi içerisinde arkadaşlar bazıları kalın, bazıları ince. Nasıl? Bakın seslendirirken dikkat edin. A, I, O, U. Kalın olduğunun farkındasınız değil mi arkadaşlar? Dört tanesi kalın. Diğerlerini seslendirelim. Bakalım. E, I, Ö, Ü. Evet. Bakın O, Ö, U, Ü. Evet, kalın ve incenin arasındaki arkadaşlar farkı görmüş oldunuz. sekiz tane ünlü harfimiz var. Bunlardan arkadaşlar dört tanesi kalın, dört tanesi de ince. Evet, buna dikkat edelim. Şimdi ünlü dediğimiz zaman sekiz tane harfimiz var. Geriye kalıyor tabii ki yirmi bir tane harfimiz. Bunlar da arkadaşlar sessiz harfler dediğimiz harfler. Şimdi onlara geçelim. Sessiz harfler ya da ünsüz harfler dediğimiz zaman arkadaşlar yalnız başına söylenmeyen, buna çok dikkat edelim. Yalnız başına söylenmeyen, yanına mutlaka bir ünlü yani sesli harf alarak söylenen harflere diyoruz biz. Ünsüz ya da sessiz harfler diyerek. Nedir bunlar? Bakın B, C, Ç gördünüz mü? Yani biz B, B demiyoruz genelde. Ne diyoruz? B diyoruz. C, C ya da Ç, Ç demiyoruz. Ne yapıyoruz? Ç diyoruz. D, F, G, R yani yumuşak G, H, J, K, L, M, N. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunların hepsi ünsüz harflerimiz. Toplam arkadaşlar yirmi bir adet. Evet, şimdi örneğe hemen bakalım. Bakın kitap. Bunun içerisinde arkadaşlar ünlü harflerimiz ve ünlü ünsüz harflerimiz bir araya gelmiş. Ünlü harflerimizi gösterecek olursak neler var? İ var, A var. Ünsüz harfler nelerdir burada? Evet, K, T, P. Evet, gördük mü arkadaşlar? K, T, P. Okurken de hep ne yapıyoruz biz? Yanlarına bakın E harfini koyuyoruz. K, T, P.
Evet, şimdi arkadaşlar örnek sorumuza bir bakalım. Telefon sözcüğünde kaç tane ince ünlü harf vardır? Evet, ünlü dediğine göre arkadaşlar hangileri aklımıza gelmeli bizim? Hem de ince diyor. İnce ise E, I, Ö ve Ü harfleri aklımıza gelmeli. Telefon sözcüğüne bakalım. Hangileri var bunun içerisinden? E var bir, E var iki. Evet, o zaman doğru cevap iki diyoruz. Yani B. Şimdi ikinci sorumuza bir bakalım. Hangi sözcükteki ünsüz yani sessiz harf sayısı diğerlerinden fazladır? Bakıyoruz arkadaşlar, A seçeneğinde K var, R, ondan sonra N, C. Kaç tane oldu? dört tane. Buna bakalım B seçeneğinde S, N, C, P. Bunda da dört oldu. Diğerine bakalım. Evet, G, R, G, D, N. Kaç oldu arkadaşlar? beş. Bize neyi soruyordu? En fazla olanı. Evet, işte doğru cevabımız C. Bunu da görmüş olduk arkadaşlar. Şimdi gelelim harflerin alfabetik sırasına arkadaşlar. Harfler alfabede belli bir düzene göre dizilmiştir. Hani şurayı hatırlayın arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı diye gidiyor ya yirmi dokuza kadar. Burası arkadaşlar bakın belli bir düzene göre dizilmiş. Onu söylüyor bize. Örnek. Uçak sözcüğünün ilk harfi alfabemizin yirmi beşinci harfi. Hemen hatırlayalım. Bakın U. Gördünüz mü? Evet. Devam ediyoruz. Para sözcüğünün ilk harfi alfabemizin yirminci harfi. Kömür sözcüğünün ilk harfi odun sözcüğünün ilk harfinden önce gelir. Evet. Kömür sözcüğünün ilk harfi odun sözcüğünün ilk harfinden önce gelir. Nasıl oluyor? K ve O'ya hemen isterseniz bir bakalım. K nerede arkadaşlar? Kaçıncı? on dördüncü. O nerede arkadaşlar? on sekizinci. Hangisi önde? K önde. Gördünüz mü? Aynen bunun gibi. Gemi sözcüğünün ilk harfi defter sözcüğünün ilk harfinden arkadaşlar sonra gelir diyor. Evet, D önde, G sonra, sonrasında. Evet, hemen şimdi örnek sorumuza bir bakalım. Üçgen K, daire L sözcüğündeki üçgen sembolü alfabemizdeki on sekizinci harfi, on sekizinci harf, daire ise yirmi beşinci harfi göstermektedir. Buna göre bu sözcük aşağıdakilerden hangisidir?
Hemen bakalım. on sekizinci harf neymiş arkadaşlar? Hemen bakıyoruz. on sekizinci harf O imiş. Diğeri neydi? Bakıyoruz arkadaşlar. yirmi beşinci harf. Hemen üçgene O yazalım. yirmi beşinci harfe de bakalım. U imiş. Evet. O da U olduğuna göre buradaki arkadaşlar kelime ne oldu? Okul oldu değil mi? Evet, doğru cevap B imiş. Hemen diğerine arkadaşlar bakamıyoruz çünkü sorumuz bitmiş. Evet. Şimdi arkadaşlar konumuzu burada anlattığımız, anlattık. E, noktalıyoruz. Anlatılacak olan herhangi bir şey şu an için kalmadı. Fakat bunları daha güzel kavrayabilmek ve anlayabilmek için arkadaşlar kitabımızda etkinlikler ve sorular hemen bakın konunun arkasından verilmiş arkadaşlar. Bunları güzel bir şekilde yapmanızı tavsiye ediyoruz. Bir dahaki derste görüşmek ümidiyle hepinize iyi günler diliyorum.